Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videoda Instax Mini 11 açacağız. Bu paketin içinde kutusu, kutusunun içinde de Instax Mini 11 var. Biraz karmaşık oldu biliyorum ama. Evet, bu benim karne hediyem. Ben Beren arkadaşlar. O zaman herkes hazırsa videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi paketimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan açacağım paketi. Evet, şimdi kutu zarar görmesin diye katlanmış. Yani sadece burası birazcık şey olmuş ama onu da boş verelim. Arkadaşlar bu Instax Mini 11'den aldık. Pembe renkten. Şimdi hazırsanız açalım. Ben kesinlikle çok heyecanlıyım şu an. Nereden açacağız acaba? Heh, şuradan.
Sanırım makasla kesmek gerekiyor, bilmiyorum.
Açıklık. Evet. Bensu da arka planda çekim.
Yardım edeyim mi?
Olur. Evet.
Evet, sanırım oluyor sanırım.
Yırtacağız. Neyse, zaten kutu böyle pek kullanabileceğimiz bir kutu değil. Evet. Şöyle çıkarabilirmişiz ama. Evet. Sanırım oluyor. Aynen. Evet. Artık açtık ve ilk olarak elime gelen arkadaşlar kabı. Şöyle açayım. Pembe renkte Instax kabı var. Şurada çıt çıt var iki tane. Açıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle de bağlamak için buraya da böyle kağıt koymuşlar. Nasıl olduğunu göster. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle buralarını da yerleştirdik. Boyuna veya böyle omuza falan asmak için. Şimdi bunu yan tarafa koyduk. Kutunun içinden şimdi ne çıktı? Bakalım. Sanırım film bunlar. Evet, film. Bunun için makas kullanacağım. Şurada makasım.
Sanırım buraya filmleri koyacağız. Ben pek anlamadım. Evet, neyse buraya geçelim.
Evet, böyle bir şey.
Evet, işte en güzel bölüm.
Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinemiz. Gördüğünüz gibi. Kabından da dikkatli bir şekilde. Şu anda acayip heyecanlıyım. Sandığımdan daha büyük çıktı. Çok güzel. Şurada deklanşörü var. Gördüğünüz gibi. Bakın buradan da telefonla çekiyoruz. Görünüyor. Arka taraf böyle. Objektife buradan bakacağız. Ya da lens. İşte burada arkadaşlar pilleri koyacağız. Bu da muhteşem.
Kutunun içinde bir şey var mı daha? Bakıyoruz. Sanırım yok.
Hayır.
Yok. Evet. Bu kadarlıkmış.
Bir de kullanım kılavuzumuz var içinden.
Kullanım kılavuzuna bakmak her zaman daha iyidir aslında.
Ben şimdi bunun ne olduğunu çözmeye çalışacağım.
Bir bakabilir miyim?
Ne diye. Şöyle. İçine sanırım bunlar film ya da bilmiyorum piller de olabilir. Hiç anlamadım. Evet. Kullanım kılavuzuna bakalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi olayı çözdük. Kullanım kılavuzuna baktık. O yüzden sakın atmayın deriz. Bunun içinde sanırım filmler var. Pil, evet bakın burada. Şey.
Bunu koyacağız oraya. Evet.
Hangi yüzüyle koyacağız? Onu da bir bakın.
Şuradan kullanım.
Pilleri arkadaşlar buraya koyacağım.
Evet, pil.
Zaten pil resmi var şurada da küçük bir tane.
Şu evet, o bölümde.
Tamam.
O şekilde takalım, kuracağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Becerebilecek miyiz? O sanırım biraz daha sert şey yap. Kapanır. Kapanacaktır. Heh, kapandı. Evet. Şuradan böyle şey çıkacak. Delik.
Tam buradan çıkacaklar. Ama buraya pil koymamız gerekiyor tabii ki de. Burayı da açıp içine pil koyacağız. Şu anda içinde pil var mı bilmiyoruz ama bu şekilde.
Evet.
Gördüğünüz gibi bence çok güzel. Kesinlikle bunun kullanma kılavuzunu okuyarak nasıl yapacağımızı daha iyi bir şekilde şey yapacağız. Buradan da yüzüm görünüyor.
Evet. Bence böyle pembe. Çok şirin.
Evet, böyle de kılıfı var.
Kılıfı var.
Evet.
Kılıfını istersen takalım. Onu da gösterelim.
Olur.
Böyle içine geçireceğiz. Düzgün bir şekilde. Böyle olunca bunu da takınca bu çıt çıtlara takmamız gerekiyor. Şimdi masada birazcık bunun eşyaları falan bulunduğundan pek şey yapamıyorum. Rahat yapamıyorum ama gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoya like bırakmayı da.